Merhaba değerli üreticilerimiz. Biliyorsunuz Kırsal Kalkınma Yatırım Desteklemeleri kapsamındaki başvurularımız başladı. Bu kapsamda 20 binden 500 bine kadar ve aynı zamanda da 250 binden 3 milyona kadar desteklemeler veriyoruz. Sayın Bakanımız Doktor Bekir Pakdemirli'nin dediği gibi üretim sizden, destekleme bakanlığımızdan. Bu kapsamda da daha önceden destekleme vermiş olduğumuz İbrahim amcanın yanına geldik. Bakalım İbrahim amca destekleri almadan önceki durumuyla desteği aldıktan sonraki durumu ne, mevcutta neler yapıyor? Şimdi isterseniz gelin hep beraber İbrahim amcayı dinleyelim.
Tire Alacalı Mahallesi'nden İbrahim Sezen, 23.10.1949 doğumluyum. Hayvancılık ve tarımdan uğraşan bir kişi aileyiz. Çocukluğumuzdan beri devam ediyorduk ama 2015 yılında kırsal kalkınmayla ilgili projeler açıklandı ve biz 2015'te müracaat ettik. 2015 yılına kadar köyde hayvancılık yapıyorduk. 2015 yılından sonra Tarım Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kırsal kalkınmayla ilgili bir proje duyduk ve biz projeye başlattık. Ve sonunda projemiz onaylandı ve 2017 yılında projeye faaliyete geçirmeye, inşaata geçirmeye başladık. 2018 yılında inşaatımız bitmiş oldu ve dışarıdan da hayvanlarımıza ithal ettik o zamanları. Çünkü biz burayı bir ari işletme düşündüğümüz için yukarıdaki hayvanları buraya hiç taşımadık. Direkt ben dışarıdan hayvan ithali yaptık bu bölgeye yani. Biz buraya yaptığımızda 200 başlıklı ızgaralı son sistem sağımhanesiyle beraber yeni bir çiftlik kurmuş olduk. Aynı zamanda buzağı kulübeleri yaptık. Sağımhanemiz zaten sürü yönetim takip sistemli. Hijyenlik yönünden gayet çok güzel gidiyor. Yani biz yukarıdaki şeyden, külfetten kurtulduk. Bakım olayı güzel. Gübre olayı iyi. Çünkü orada yukarıda temizleme sorunu çok oluyordu. Ama burada böyle bir sorun yok. Çünkü her şey otomatik. Yıkama otomatik, sağım otomatik.
Daha hijyenli bir ortama kavuşmuş olduk. Biz yukarıda sağım yaparken 70 hayvan vardı. Mesela 40-45 tane sağım yapıyorduk. Ama 1,5 saat önceden sağımı bitiremiyorduk. Ama biz burada şu anda 65 hayvan sağıyoruz. Bir saatte sağlıyor çünkü burada otomatik sistem olduğunda. Buzağı yönünden tabii yukarıdaki sistemden buradaki arasındaki büyük farklar var. Çünkü orada buzağı kulübemiz yoktu. Buzağı ortamı iyi değildi. Ama burada buzağı kulübelerimiz var. Ortam iyi. Buzağlarda zayiat vermeden geliştirmeye çalışıyoruz. Burada aynı zamanda buzağı mama maması da var. Çünkü bu buzağlara 35 derece, 38 derecenin altında süt verdiğini anda buzağlar ishal yapıyor. Ama mama makinesi olduğundan biz bu ısıyı hiç kaybetmeden aynı anne ısısındaki sütü buzağa vermiş oluyoruz. Ben ne kadar yaşlı olsam da dahi çünkü yeniliklere daima açıkım. Burada sürü yönetim takip sistemden ben kendim takip ediyorum. Çünkü hayvanların mastis olaylarına, rahatsızlıklarına, mesela kızgınlık olaylarına, süt verimlerine, hayvan ısılarına devamlı sistemden kontrol ediyorum. Böylelikle hem verimimiz artıyor, hem verimimiz yükseliyor, hem hayvanların rahatı daha iyi oluyor. Hem daha da çok kazanıyorum. Bu destek ortamını bizleri sağlayan başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Tarım ve Orman Bakanlığı'na çok çok teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyiciler, bakanlık olarak Kırsal Kalkınma Desteği vermiş olduğumuz İbrahim amcanın üretim tesisini sizler de gördünüz. Tabii burada üretilen sütler aynı zamanda işlenip sofralarımıza kadar geliyor ve biz Tarım Bakanlığı olarak burada üretimden sofraya kadar gelinceye kadarki her aşamasında destekleme veriyoruz. Şimdi bu sütlerimizi aldık. Tire Süt Kooperatifine geldi. Şimdi de isterseniz gelin bakalım Tire Süt Kooperatifi sütlerle hangi ürünleri yapıyor ve ondan sonra sofralarımıza nasıl geliyor ve kooperatifimiz bakanlığımızdan hangi destekleri almış onlara bakalım.
Evet, ismim Mahmut Eskiyörük. Tire Süt Kooperatifi Başkanıyım. Görevimi 20 yıldır sürdürmekteyim. Gerçek kooperatifçilik anlamında biz şu an üretiyoruz, işliyoruz ve pazarlıyoruz. Şu an bulunduğumuz yerde de sütü işleme tesisimiz. Şu an 2000 üyemiz var. Bu modelin sonucunda Tire'de Bir farkındalık yaratıldı, büyüme sağlandı, üretim arttı, sanayi gelişti, işletmeler büyüdü, verimlilik arttı gibi olumlu sonuçlar elde edince Türkiye'nin değil dünyanın dikkatini çektik. Tarım Bakanlığımız bize güvenilir gıda ödülü vermenin yanı sıra Birleşmiş Milletler'den iki defa dünyanın en iyi kırsal kalkınma modeli olarak ödül aldık. 11 çalışanımız vardı. Şu an 460 çalışanımız oldu. 3 milyon olan ciromuz 600 milyona çıktı. Tarım Bakanlığımızdan çok büyük destekler aldık. 2008 yılından bu yana kademe kademe toplam 2 milyonun üzerinde bir hibe aldık. Tesisimizde artık yoğurt, peynir, ayran, tereyağı gibi ürünleri Tire Süt markasıyla İzmir'den sonra diğer büyük illere de artık raflarına koymaya başladık. Gelip bakanlığımıza bir proje sunduk. Pastörize süt tesisi için. Kabul edildi ve o günden bu yana sürekli bugüne kadar sırasıyla aldığımız destekler. 2008 yılında pastörize süt tesisinin kurulumunda 165 bin lira hibe almıştık. 2009'da bu tesis yetmedi. İdari binanın altındaydı. Organize sanayiye taşıdık. 250 bin lira destek aldık. Silaj paketleme tesisi kurduk. 50 bin lira destek aldık. Sonra et işleme tesisi kurduk. 120 bin lira destek aldık. Süt işleme tesisimizi rehabilite etmek için 400 bin lira aldık. Yetmedi tesisimiz. Talepler artınca büyütmeye yönelik ek ilave tesisimiz için 1 milyon lira hibe aldık. Derken bugüne kadar bakanlığımızdan 2 milyon 400 bin lira şu an hibe desteği aldık. Ama bugün yatırım gücümüz de 60 milyon liraya geçti. Bu bize bir maya oldu. Bu bizi ilk o desteklemeyle bizim bu yola çıkmamızı cesaret verdi. Bizi teşvik etti ve bugün bu noktalara geldik. Ama bundan sonraki süreçte de bakanlığımızdan bu desteklerin daha da artarak devam etmesini istiyoruz. Çünkü büyük hayaller kuruyoruz. Şu an Türkiye'ye değil, dünyaya açılmak istiyoruz. Tire Süt markasını dünyanın diğer ülkelerin raflarına koymak istiyoruz. Bakanlığımızı bugüne kadar bize güvenip bu destekleri verdiği için teşekkür ediyorum.
Evet değerli üreticilerimiz, üreticilerimizin kurmuş olduğu kooperatife bakanlığımız destekleriyle 11 kişiyle başlayan serüven şu anda 460 kişinin istihdamının yapıldığı, binlerce üyesinin olduğu, Türkiye genelinde satışını yapılan bir kooperatife dönüştü. Bu kırsal kalkınma yatırımı desteklemeleri kapsamında sizler de bu desteklemelerden faydalanabilirsiniz. Üretimin her aşamasına destekleme veriyoruz. 20 Şubat küçük ölçekli işletmeler için başvuruda son tarih, büyük ölçekli başvurularda ise son tarihimiz 6 Mart. Bu sürece kadar sizler de İl ilçe müdürlüklerimize uğrayıp hem detaylı teknik bilgi alabilirsiniz hem de başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Sayın Bakanımız Doktor Bekir Pakdemirli'nin belirttiği gibi üretim sizden, desteklemesi bizden. Bol ve bereketli günler diliyoruz.